O zaman gençlik böyle bir gün görmedik diyelim. Yani şimdinin gençliği maşallah hem birbirine muhabbet.
Nedir o gün görmediğiniz şey nedir?
Biraz fakirlik var idi daha, yokluk var idi. Yani öyle her şey bolluk değildi. Eskiden hayvanla sürüm tarla ekip biçerken traktörler çıktı. Ekini bile gençler maşallah kolaylıkla çapayı bile traktörler yapır. Eskiden analarımız günün önünde sıcak su, serin su bile içemeden çapa yapırdı.
Çok zor günler yaşadı.
Çok zor günler idi, evet. Çok zor günler idi. Yani biz desek ki eski ama gene halk birbirine saygılıydı. Gençler birbirine saygılıydı. Yani birbirine saygısızlık. Bizim zamanımızda benden 2 yaş büyük abim 39 yaşında vefat etti. Ben o yaşa kadar sigara içirdim. Hala onun yanında sigara içmedim ben. Öyle bir saygı vardı. Çocuğumun başını ben onun yanında tımarlayamazdım. Yani.